Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım ve kanalıma yeni katılan tüm aboneler, hepiniz yeni ve kanalıma hoş geldiniz. Çayımızı aldık. Çayımızı hem sohbet edeceğiz hem de bugün anlardan güzel bir video seçeceğiz. Zaten insanlar diyor Selçuk Bey anılarınızda hep böyle eskiye yönelik anılarınız var. Hep kaybettiğiniz anılar var. Hiç kazandığınız anılar yok mu? Hep ah Doğaç ah, ah emlak konut ah, ah traktör ah diyorsunuz. E hiç kazandığınız şey yok mu? Elbette kazandığımız hisseler de var. Ancak kazandığımız hisseleri anlatmadan önce insanlara moral olsun diye tabii ki kaybettik. Yani onların yalnız kalmadığını, onlara destek olma açısından bizler de kaybettik zamanında. Biz de böyle böyle tecrübeler yaşadık demek istiyorum. Peki Selçuk Bey hiç mi kazandığınız bir hisse yok? Ya evet, kazandığımız hisse oluyor. Finans Sohbet kanalı olarak bununla ilgili tecrübelerimi ben sizlerle paylaşıyorum. Nedir? Emniyet sübabı olarak bazı hisseler buluruz. Elbette spekülatif hisselere ben bir şey demiyorum. Spekülatif hisselere bazı arkadaşlar yatırım yapabiliyorlar. Ve buradan para da kazanıyorlar. Günlük yüzde on, haftalık yüzde on. Ancak ben bunu şuna benzetiyorum. Akıl ve zeka. Akıl ve zeka arasında fark vardır. Bir insan çok zeki olabilir. İstediği kadar zeki olabilir. Hiç önemli değil. Ama aklı yoksa akıl o zekayı işleme sanatıdır. Bu tıpkı şuna benzer. Altınızda çok lüks bir araba var. Spor bir araba var. Çok hızlı gidebiliyor. Siz bu, bu, bu bir zekadır. Yani dört yüz beygirlik bir spor araba olduğunu düşünün. Motoru çok kuvvetli, çok zeki. Ama vitesi, şanzımanını akıl olarak düşünün. Mesela böyle çok lüks bir spor arabayı ikinci viteste kullandığınızı düşünün. O motor gücünün hiçbir anlamı yoktur. Onu üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı hatta yedinci vitese atmayı bilmek gerekir. İşte zeka ile akıl arasında fark da budur. O yüzden spekülatif hisselere yatırım yapan ki ben Finans Sohbet kanalı olarak bu kanalın içinde her şey var arkadaşlar. Şu köşede yayınlamış olduğum spekülatif hisselere nasıl yatırım yapılır ve spekülatif hisselerden nasıl para kazanılır videomu izlerseniz spekül-, spekülatif hisseye nasıl para yatırıp kazanılacağını da öğrenmiş olursunuz. Ancak piyasa bu kadar düşük, piyasa bu kadar dipte, borsada güzide şirketlerimizden BIST elli, BIST otuzdaki şirketlerimizin yirmi yıllık, yirmi beş yıllık grafiklerini ister T L bazlı ister dolar bazlı en alt trendin en altından çizdiğiniz zaman o en alt noktasına değen güzide hem finans kuruluşlarımız hem bankalarımız hem de şirketlerimiz var. Ancak bunları paylaşmıyorum Selçuk Bey dediğinizde işte bunları paylaşıyorum. Paylaşıyorum ama utandırıyor bizi. Ne utandırıyor? Piyasalar utandırıyor, pala utandırıyor, tahtacı utandırıyor. Finans Sohbet kanalı olarak bizim bazı sübaplarımız var hisse alırken. Nedir bu emniyet sübaplarımız ki? Bunu ben bizzat kendi kendime icat ettiğim bir şey. Herhangi bir finans kuruluşundan eğitimle veya şey yaptığım tecrübe değil.
BIST elli veya BIST otuz bilançosu sağlam, öz kaynakları güçlü, sermayesi küçük, borçlulukları az ve karlılığı fazla, öz sermaye karlılığı da enflasyonun bir tık üzerinde olan şirketleri bulup bu şirketler üzerinden en tepe noktasından yüzde elli, yüzde elli beş düştükten sonra altına en az iki, üç, dört kademe altta destek noktalarından alım fiyatı yazıyoruz. Ki bunları da yapmamıza rağmen pala veya borsa veya piyasalar bu emniyet sübaplarını da bize patlatıp bazen gerçekten önümüzü yüzümüze düşürdükleri de oluyor. Yani bizleri sizlere karşı mahcup ediyor ve utandırıyor arkadaşlar. Ancak bundan daha iyi fikri, bundan daha iyi bir mantığı, bundan daha iyi bir strateji olan arkadaşlar varsa elbette yorumlar bölümünün altına yazarlar. Ben de öğrenmiş olurum. İşte bu bağlamda benim de anlatacağım bu anım bununla ilgili. Yani şu an piyasa, ben şöyle düşünüyorum. Eğer piyasa yüksek olmuş olsa evet spekülatif hisselerle belki bir ihtimal uğraşılabilir. Ancak piyasa o kadar düşük, o kadar ucuz ki arkadaşlar. Çok ucuz olmasına rağmen spekülatif hisselerle uğraşmayı akıl ve zeka arasındaki farka bağlıyorum. Spekülatif hisselerle uğraşan insanlar zeki olabilir. Çok zekilerdir de. Gerçekten yapmış oldukları analizlerle, teknik analizlerle bir günde yüzde on kazanmak çok iyi olabilir. Ancak bunlar akıllı işler değil. Yani bir düşünün, bir finans kuruluşu iki yıllık karıyla fiyatlanıyor. Ya iki yıllık, iki yıl. Ya o bankada gidip yirmi beş yıl çalışana kadar, otuz yıl çalışana kadar o bankanın hissesini alsanız iki yıllık hissesiyle o bankayı satın almış oluyorsunuz. Çalışanları, yani tabii o kelimeyi kullanmak istemiyorum ama bir tür köle gibi düşünün. Yani piyasa bu duruma getirmiş bu durumda. Şimdi o bağlamda değerli arkadaşlar, kazandığım hisse yok mu? Evet, ben iki bin beş yılında piyasaya girdim. iki bin beş yılında bankalara bakıyordum. İlk Vakıfbank halka arzla dört yetmiş beşten Vakıfbank halka arz almıştım. iki yıl sonra altı buçuk yedi lira arasında iki bin yedi yılında Vakıfbank'ı satmıştım. Ancak gözlerim hep bir taraftan da bankadaydı. Arada da çok fazla hisselere girip çıkıyorum ama asıl en büyük hisse burada kazancımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Artık samimiyiz. Abi kardeş ilişkisi içerisindeyiz. Artık birbirimizi üç aşağı beş yukarı tanıyoruz. Arkadaşlar iki bin on iki bin on bir yılları. O sırada iki bin on bir yıllarında Aygaz çok iyi gidiyor böyle. Enerji şirketleri çok iyi. Aygaz böyle yani resmen harika. Çok da güzel temettüler veriyor. altmış kuruşlar, altmış beş kuruşlar temettü veriyor. İşte on lira, on bir lira bandında Aygaz. İşte on bir lirada alıyorsunuz, on altı on yedi lirada satıyorsunuz. Hem temettüsünüzü çok da güzel. Ben ancak o full bir şekilde Aygaz'da yakalandım bu iki bin on üç. Ben Bernanke ve Gezi kriziyle beraber borsa bir ayda yüzde altmış düştüğünde ben bir şekilde şey yapmıştım. Sermayeyi T L'ye çevirmiştim, hisseleri falan satmıştım ama zarar büyüktü. Arkadaşlar o sırada ben İş Bankası'na bakıyordum, bankalara bakıyordum. İş Bankası iki bin on üç yılının Mart ayında e, böyle beş buçuk altı liralar arasındaydı. Yani zirve altı lira, altta beş yetmiş beş elli lira kadar geliyordu İş Bankası. Öyle olunca gezi olaylarıyla beraber Gezi olayı iki bin on yani yedi lirada, özür dilerim altı lirada başladı İş Bankası düşmeye, düşe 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 iki bin on dört yılının Mart ayında üç buçuk liraya kadar düştü. Şimdi ben zaten enerji şirketlerini ve sanayi şirketlerini bırakmışım. Ta iki bin beş yılından beri bankaları takip ettiğimden dolayı iki bin on dört yılının Mart ayında üç buçuk lira olan İş Bankası çok ciddi dikkatimi çekti. Ve bir anda baktığımda gerçekten çok düşmüş. Yani tepeden hesaplarsanız altı liradan üç buçuk liraya gelmiş bir yıl içerisinde. Ve ben tabii kademe mademe bile düşünmedim arkadaşlar. Söylüyorum aldığımı. Direkt yüz yirmi beş bin lotu bir kademeden aldım. üç elli yedi miydi? üç elli altı mı neydi? Bir anda küt diye girdim ve yüz yirmi beş bin lot İş Bankası'nı aldım. Arkadaşlar iki bin on dört yılının Mart ayıydı. iki bin, çünkü Türkiye'ye inanıyordum ve iki bin on dört yılının Temmuz ayına kadar Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, tabii dört ayda üç buçuk liradan bir anda şiddetli bir şekilde beş liralara kadar yükseldi arkadaşlar. Fakat beş liralara kadar yükselince sağ avucumun içi kaşındı. beş liralara kadar yükselince iki bin on dörtün Temmuz'unda biz dedik ki o zaman da şöyle bir te- Türkiye yeniden arkasına rüzgar almış, pupa yelken hedefe doğru yol alıyoruz. Ve biz dediğimizde bu altı lira olacak bu hisse. İş Bankası altı lira olacak ve biz ben beş lirada hayatta hissemi satmam. Çünkü zaten temettü geliyor. Banka çok iyi karlılıklar açıklıyor. Zaten şurada yılın sonu geliyor. Ağustos ayındayız. Ağustos, Eylül, Ekim. Ondan sonra zaten ben en az kırk kuruş, elli kuruş İş Bankası'ndan temettümü alırım. Ne satacağım dedim. Tabii bunu sanki piyasa duymuş gibi, demiş gibi. O sırada tabii bir iki yüz bin lira net karım var benim. yüz yirmi beş bin nottan iki yüz bine yakın T L iki bin on dört yılının Temmuz ayı. Arkadaşlar Temmuz'da bir e, satış geldi borsaya. iki bin on dört yılının Temmuz, Ağustos, Eylül, e, tabii Eylül'ün sonuna kadar arkadaşlar dört liralara kadar İş Bankası düştü. bir lira düştü. E tabii kar mar da gitti. Zaten bizim vademiz üç buçuk liradan üç altmış liraya yakın bir yerlerden almışız. E, dört lira olmuş. Zaten bir yıldır da hissedeyiz. Moral düşük. Arkadaş biz şirket karlılık açıklıyor. Temettü zamanı geliyor. Niye düşüyor bu? Yani Temmuz ayından sonra daha da yükselmesi lazım Ocak ayına kadar derken ben satmıyorum dedim arkadaşlar. Bakın burada ben hissemi satmıyorum dedim. Yani ben dört yirmiden dört buçuk liradan ne satacağım bu hisse? beş liradan satmamışım dedim ve inat ettim. Ve inat ettim arkadaşlar. İnat ettikten sonra da Eylül ayının sonunda Ekim, Kasım, Aralık ve Ocak ayında gerçekten tam bir böyle dik bir seksen seksen beş derecelik açıyla bankalar rally yaptı arkadaşlar. Rally yapınca benim hedefim olan e, o zaman altı lirayı buldum. Hedefim altı liraydı dedim. Ya temettüden vazgeçiyorum dedim. Temettüden vazgeçiyorum ve iki bin on beş yılının Mart ayında temettü verecek.
İş Bankası. Ben temettüyü istemedim. Temettüyü almam dedim. E, kalsın ve Ocak ayında full hisseden çıktım. Ocak ayında full hisseden çıktıktan sonra arkadaşlar e, bir yıl şey yapmadım. Bankalara falan giremedim. Arada irili ufaklı küçük ufak tefek sanayi hissesi aldım sattım ama bankalara girmiyorum. Hem bugün on beş Temmuz hain darbe girişiminin beşinci yıl dönümü hem de Milli Birlik ve Demokrasi ve Şehitleri Anma Günümüz arkadaşlar. Herkese kutlu ve mutlu olsun. Hem de onun yıl dönümü vesilesiyle bana para kazandırdı o zaman. iki bin on altı yılının Temmuz ayında bu hain darbe girişimi girdiğinde bu sefer İş Bankası öyle bir geri çekildi ki arkadaşlar. Çok iyi hatırlıyorum. Yine böyle beş doksanlardan beş seksenlerden ben altı liralarda satmıştım. Ama beş doksanlara beş seksenlerden girmemiştim. Öyle bir geri çekildi ki bu hain darbe girişimi bir cuma akşamıydı, hiç unutmuyorum. Pazartesi günü açıldığında piyasalar böyle bir hafta iki hafta sürekli düştü. Arkadaşlar İş Bankası dört on bire kadar düşmüştü. Yani bir ay içinde tam dört on bire kadar inmişti. Benim elimde de iyi bir nakit para vardı ki o zaman İş Bankası'nı altı liradan satmıştım. Ve dört on sekizden hiç unutmuyorum, dört on sekizden yeniden full elimdeki tüm nakit parayla İş Bankası almıştım. Çünkü evet o zaman durum çok karışıktı arkadaşlar. Gerçekten yani tanklar ortada, böyle askerler, polisler, neyin ne olduğu belli değil. Gerçekten her şey önünü göremiyorsunuz, sis duman. Ama gerçekten yatırım yapılacak zaman da o zaman. Çünkü ben evet tecrübeliyim, biliyorum yatırım yapmak için. Ya bir daha ben İş Bankası'nı dört lira on sekiz kuruşta nerede göreceğim? dört lira on bir kuruşta nerede göreceğim? Benim almam lazım. Durum karışık, Türkiye karışık kabul ediyorum ama Türkiye'ye inanıyorum. Yeniden bankalar, çünkü bankalar ekonominin dinamosudur. Bankalar önderliğinde Türkiye yeniden fırlayıp ileri gidecek eminim. Almazsam ve yukarıya doğru giderse gerçekten çok üzülürüm dedim. Bir muhakeme yaptım. Ben alacağım dedim arkadaşlar ve dört on sekizden yeniden girdim aldım. Arkadaşlar iki bin on altı yılının Ağustos ayında dört on sekizden aldım Ağustos'un başında. Yani bir şekilde bana bir fırsat sundu bu e, hain darbe girişimi. Ve ondan sonra arkadaşlar bir yıl İş Bankası hissesinde bekledim. iki bin on yedi yılının e, Temmuz ayı. Temmuz ayında yedi T L'ye gitti. Yani ben dört on sekizde almış olduğum hisse yeniden yedi T L'ye gitti. yedi T L'ye gidince sermayemi artık varın siz hesaplayın. İyi kazanmıştım. Bankalar bana çok kazandırmıştı. Bununla beraber böyle Akbank da oldu ama daha çok en çok İş Bankası'yla ben kazanmıştım. Şuna demek istiyorum arkadaşlar. Bugün yine hain darbe girişiminin yıl dönümü. Şu an İş Bankası'na baktığınızda İş Bankası beş yirmiye gelmiş. Bakın beş yirmi gene. Yani aradan altı yıl geçmiş. Ne altı yıl geçmiş? beş yıl geçmiş. altıncı yıla giriyoruz. İş Bankası'nın geldiği yer beş yirmi. E neden sekiz dokuz liralar olmasın? Ama bunlar artık ben söylemiyorum. Çünkü bir şey ucuz dedikçe, bir şey ucuz dedikçe bizim hep önümüzü eğdiriyor pala. E, spekülatörler, manipülatörler buradan bir şey dediğimize, diyeceğimize bizlere pişman ettiriyor. Ancak dediğim gibi gerçekten e, yatırım yapmak için Ee, en güzel hava, en güzel zaman aslında diyoruz ya iki bin on birli yıllarda bankalara o kadar fazla ilgi vardı ki bankalar uçuyordu. Bankalar yani Akbank sekiz liradan dokuz liradan düştüğü zaman çok düştü diye full girenler oluyordu. iki bin on yıllarında, on bir yıl önce. Şimdi bu hisseler beş lira. Yani o zaman bankalara ilgi çoktu iki bin onlu yıllarda ama bankalara yatırım yapmak için iyi bir zaman değildi. Ha şimdi bankalara ilgi çok az. E o zaman yatırım yapmak için boşluğu siz doldurun arkadaşlar. Arkadaşlar hem bugün önümüz Kurban Bayramı. Kurban Bayramı tüm milletimize, tüm vatanımıza, seksen dört milyon Müslüman alemine kutlu ve hayırlara vesile olmasını istiyorum. İnşallah Kurban Bayramı'ndan sonra piyasalar açıldığı zaman, borsamız açıldığı zaman küçük yatırımcımızın borsaya olan inancı yerine gelir ve inşallah borsanın önderliğinde Türkiye ekonomisi şaha kalkar ve ilerlemeye devam ederiz. Ben inanıyorum arkadaşlar. Biliyorum aşağıya bana çok kızacaksınız, e, yorumlar yazacaksınız ama ben inanın e, neredeyse yaşım kadar böyle olumsuz teoriler gördüm ama ondan sonra eninde sonunda sabırlı olan, beklemeyi bilen insanların gerçekten e, hem de böyle temel hisselerde yani akıllı davranıp, zeki değil de zeki, zeki, zekice değil de akıllıca davranıp yatırım yapan insanların çok kazançlı olacağını e, önümüzdeki günlerde en kötü ihtimalle e, iki yıl sonraki seçimlere kadar bir pozitif bir hava yakalayacağımıza inancım tamdır. O vesileyle hafta sonuydu. Hafta sonu olmasından dolayı tatile de giriyoruz. Böyle bir anı videosu çekelim dedik. Hem beraber bir çay içelim, hem de sohbet edelim, hem de neşemizi bulalım, hem de tecrübelerden bizim payımıza düşen nasibi alalım ve nasiplenelim dedik. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi hafta sonları olsun. Hepiniz bol kazançlar diliyorum. Her şeyden önce sağlık olsun. Sevdiklerinizle beraber Allah daha nice bayramlar nasip etsin. Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere.